Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eee, Dragon East ve West'in tanıtımını yapacağız. Teker teker bütün skill'lerine bakarız. Yapmadan önce bir free hit açacağız. İlk önce şöyle. Abone olun, like atın, yorum atın, tekrar like atın. Tamam. Bir dakika. Bu özellikleri atmazsak güzel bir şey vermiyor arkadaşlar. O yüzden roketim. Bu. Biraz sonra, biraz sonra. Bir dokuz dakika falan bekleyip geliyorum o zaman. Evet. Sanırım dakika dolmuştur. Of, uzun zamandır bekliyorum. Baksanıza param beş yüz dört bin oldu. Ben bir şey demeden tanıtıma geçmek istiyorum. Gerçekten. Gerçekten tanıtıma geçmek istiyorum. Şimdi şöyle aşağı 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 ve ilk önce size e, West Dragon tanıtacağım. Benim en sevdiğim dragonlardan birisi. Ama aslında en sevdiğim dragon gibi. İkisini de çok seviyorum, çok güzel. Ee, M biri yani sol tıkı şu an statlarım böyle ve yedi yüz seksen yedi yüz seksen bir civarı vuruyor. Şöyle. Lan. Kanka sen sen öl ya. Öl, öl, öl gitsin. Z skill'i hiç basılı tutmadan yaparsanız böyle bir şey oluyor. Basılı tutarsanız onu da göstereyim bir dakika. Basılı tutarsanız daha büyük bir patlama oluyor. Bir dakika. X skill'i ileri doğru atılıyor ve bam, adamı yere vuruyor. Tekrar göstereyim.
Arkadaşlar ileri doğru atılıyor ve adamı yere vuruyor. C skill'i böyle havadan bir sürü ateş topu yağdırıyor. Ve gayet iyi bu arada. Da oyunun sesi çok fazla sanırım. Şunu kapatam. Ee, sonra bu zaten dönüşümde. Ee, F skill'i böyle bir kere tıklarsanız vuruyor adama. Şöyle. Basılı tutarsanız da hem vuruyor hem uçuşuyor böyle. Böyle bir uçuş. Böyle aşağı doğru gelirseniz arkanızdan alev çıktığı an daha hızlı git gitti git, git, gittiğiniz anlamına geliyor. Şimdi e, abo ölüyor. Git. Hoşt. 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 Öleceğim vallahi öleceğim. Öldüm arkadaşlar. Ama belki yenerim. Neredesin? Buradasın. Ya git üstüne git ya. Adam bir de combo falan atıyor. Utanmıyor musun benim kadar çocuğa vurmaya? Hop. Öldüm. Öleceğimiz şeydi zaten. Yüzde yüzdü. Adam başta çok vurdu. Nerede doğdum ben? Tamam, adam burada olduğuna göre benimkiler şurada. Bir dakika. Heh, şurası. Gideyim. Şimdi transforma geldik. Şu turuncu bar kendi kendisine doluyor, görüyorsunuz zaten. Şöyle vurduğumuzda gayet hızlı doluyor bana göre. Bu herhangi bir skill kullandığımızda V hariç. Onu şu an kullanamıyoruz bakın. Maksimum Fury'e sahip değilsin diyor. Bunu dolduruyoruz ilk önce. Herhangi bir skill kullandığımızda bu düşüyor. Hasar vurmadıkça.
Tam doldu. Kırmızı olması önemli değil. İlk dönüşümümüz bu. Yarım bir dönüşüm arkadaşlar. Ve bu dönüşümde böyle kılınç falan tutup vurabiliyoruz. Ya da gitar falan tutabiliyoruz yani. Bu dönüşüm. Ve ilk başta üç kere yaparken mesela şöyle şöyle bir de ikili atıyordu. Öyle yaparken burada beş tane atıyor. bir, iki, üç, dört, beş. Ve ekstra olarak yanma efekti veriyor. Böyle beş kere atacağım. Max şu an bloksum. Bakalım kaç vuracak. Bir dakika. Kaç vuracak bakalım. dokuz bin üç yüz yetmiş yedi vurdu. Yani iki kere bunu atınca adam direkt ölüyor. Gayet güzel. Bundayken skill'ler değişmiyor diye biliyorum ama daha daha güçleniyor. Ve bu formdayken, bir dakika. Bu formdayken o patlama neydi lan? Bu formdayken aldığınız hasar yüzde otuz azalıyor. Ve sanırım skill'ler daha güçleniyor, evet. Şöyle patlamanın büyüklüğü falan artmış bayağı. İyiymiş. İlk skill'ine tekrar bakalım. Şöyle. Yani aynı. Bunda hem daha hızlı ve daha çok atıyor. Yani normal versiyonunun iki katı falan atıyor. C skill'inde. F'de de uçmada da yine aynı vuruyor. Basılı tutunca uçmaya devam ediyor. Öyle diyeyim. Göstereyim. Hop, uçmaya devam ediyor. Şöyle yine aynı. Öldüreyim sen, ben seni be. Şimdi öfke barımız yüzde yüz oldu böyle gökkuşağı renginde. Bir garip. Gay. Tekrar V'ye bastığımızda, yani tekrar değil de ilk dolduğunda da yapabilirsiniz. Bir dakika, şurada yapayım biraz daha. Mı? Şurada yap ya. Tekrar V'ye bastığımızda böyle bir dönüşüm gerçekleşiyor. Gayet iyi. Ve M biri artık e, alev fırlatıyor. Gördüğünüz gibi. Şu an alev fırlatıyor. Yavaş yavaş küçülüyor.
Tamamen bütün skill'leri değişiyor diyemeyiz. Şöyle tutuyoruz arkadaşlar. Z için. Böyle ağızda küçülmesi lazım. Küçüldü desen çok dip dibime girdin diyecektim. Benim en sevdiğim olabilir bu arada bu. Çünkü P V P'de çok iyi. Şöyle şey yapalım. Şu adamı atacağım. Ya da şunu atacağım. Ağzına bakın. Yavaş yavaş küçülüyor. Ve çok güzel. Gerçekten çok güzel bir skill. Ee, X böyle kanatlarını açıyor ve böyle bir bayağı geniş ve bayağı uzun bir pençe atıyor. Abo gelme. A. Kardeşim gelmez misin? Heh. C skill'i benim en çok sevdiğim skill, böyle bir şey atıyor ve havaya gördüğünüz gibi bir sürü şey yağıyor. Yani açıkça benim en çok sevdiğim skill bu. Nedenini sormayın yani. Sizce e, F skill'i e, ileri atılıyor ve uçuyor. Tabi hasar verirse, adama gelirse böyle bir havada döndürüyor falan, kuyruğuyla bir vuruyor. Bir de ileri giderken şöyle bir ivmede kazandırabiliyor. Şimdi e, bunun, heh, East konuşamıyorum. A heh, West Dragon'umuzun hepsini bitirdik, gösterdik. East'e geçelim. Bir dakika. Lan. Heh, transformlandım. East olduk şu an, bakın. Değişti alttaki ve ben niye hala böyle duruyorum? Heh. Bu da böyle. Ee, burada oyun bir anda kastı falan. Neyse. Buradaki skill'ler aynı diyebiliyorum. Ee, sen ben. Bir ilk skill'e bakalım. İlk skill aynı. Basılı tutunca yine böyle bir şey oluyor. Ee, ay Z skill'i. X yine aynı. C aynı yani. Çok anlatılacak bir şey yok. F bu da aynı. Bu da uçmamıza falan sağlıyor. Hızlıca birinci transforma geçelim o zaman.
İlk transformda bir şeyler değişiyor muydu hatırlamıyorum. Bunu çok kullanmıyorum. Genellikle diğerini kullanıyorum. P V P'de daha iyi olduğu için. Şurada bir transformlanalım. Formlanalım. Heh. Çok güzel. Kulaklarımızdan falan alev geliyor. Her şeyi söylemeyi unuttum bu arada. Tam full ejderhaya dönüştüğümüzde aldığımız hasarlar iki katına, yani yüzde altmışı çıkıyor. Bunda yüzde otuz ya. İki katı yüzde altmış daha az hasar yiyoruz. Bunda da yine beşli atıyoruz. Alev falan çıkıyor. Hatta test edelim. bir, iki, üç, dört, beş. Alev falan çıkıyor. Birini kaçırdım sanırım. Z skill'i yine aynı sanırım. Yani aynı. X yine aynı. C'de iki katı falan uzuyordu ve menzili büyüyordu. Yine aynı. F'de de yine aynı. Tamam. Yine uçmamıza falan sağlıyor bu. F. Şöyle hızlıca bir dönüşüm için gerekli olan şeyleri toplayalım. Hastayım, kusura bakmayın, sesim az ve şey geliyor olabilir. Böyle garip. Tamam. Dönüşümümüz, e, bunun dönüşümü çok havalı. Bana göre. Şöyle yukarı çıkalım. İşte bunda da aynı kılıç falan tutabiliyorsunuz. Şöyle görüyorsunuz. Skill falan atabiliyorsunuz kılıçla. Eskisinde de. Ee, şöyle havaya baktığımızda dönüşümde, full dönüşümde böyle bir şeyin içinden dragon çıkıyor. Şöyle. J'sine basıp böyle kalkan falan çekebiliyorsunuz. Diğerinde de çekebiliyorsunuz. Evet, diğerinde de çekebiliyorsunuz. Onu göstermeyi unutmuşum. Bunda e, menzil falan artıyor. Diğeriyle tamamen aynı diyebiliriz. Ama bunda böyle durduğunuzda buradaki şey rengarenk oluyor ve patlatıyor. Aynı diyebiliriz. Yani çok da bir fark yok. Ne yapıyorsun kanka? Neyse. X adamlar etrafını alıyor ve yere çarpıyor. En çok sevdiğim C skill'i. Yani mükemmel bir şey. Sadece konuşmuyorum.
Adamları kuyruğunda böyle gezindiriyor. Üstten bir şeyler yağıyor. Bir de üstüne üstlük patlatıyor en sonunda. Bakın bir daha atacağım. Patlamayı görün. Dolsun mu? Patlamayı görün. Bakın sonayı bakın. Şimdi bam. Bak şurada bir patlama oldu. Ağacın içine sıkıştım ben nedense. Orada bir patlama oldu mor mor böyle. Sonra oha kaç kişi birden topladım. Sonra arkadaşlar F skill'i böyle etrafını alıyor yine. Kuyruğunu falan topluyor. Yere vurunca da böyle bir şey çıkıyor. Bir şey. Böyle tekrar atayım skill'i de. Heh. Böyle kuyruğunu da topluyor, topluyor, topluyor ve yere vuruyor. Güzel. Şunu görmeyenler için tekrar atıyorum. Bakın sonda bir patlama. Şimdi. Bam. Şurada bir patlama oldu. Böyleydi. Dragon East ve West um, full şekli. Şöyle. Karizma. Ama ben dediğim gibi en çok... Oha tekrar dönüştüm. Bir dakika tekrar dönüştüm. Bu da en birinde işte şey atıyor. Alev menzilleri falan aynı. Böyle. Adamın on üç milyon bonisi var. Yuh. Neyse. Şöyle normal dönüşelim. Buradan West yapalım. Bugünlük videomuz bu kadardı. Demeden önce, demeden önce, demeden önce size bir şey göstereceğim. Bunu göstermedim. Hani dedim ya aurayı açınca, J'ye basınca şeyde kalkanlar falan çıkıyor böyle. Altın bilezik. O bunda da var. Onu da göstereyim ama bunda böyle altın bir şeyler çıkmıyor. Hatta direkt auralı açmıştım ben halini. Ama size yine de gösterme gereğinde duyuyorum. Neden ben de bilmiyorum. Şu an direkt aurasız açacağım bunu. Şöyle en sevdiğim bu. Ha bu arada o uzun West sanırım onun adı. West'te. Ya da West miydi?
Yok. East'te arkadaşlar şey oluyor. Ee, sadece kafadan hasar alıyor. Onu da söyleyeyim. Yani düşünsenize şu kadar bir kafa ve sadece buradan bu kadar yerden hasar alıyor. Bu kadar uzun ama kuyruktan hasar almıyor. Çok güzel. J'ye bastığınızda, aura'yı açtığınızda bunda da böyle çok güzel bir kalkan oluşuyor. Ve ayrıca East'in zaten hızını gördünüz. Aşırı yavaştı. Bu o kadar hızlı ki. Yani sadece şunu diyeceğim. Yukarıya gidiyorum. Ve bu. Hızı görüyor musunuz? Bak. Aşırı hızlı. Adalar arası çok kolay gidip gelebilirsiniz arkadaşlar bununla. Tabii kanat çırpınca biraz daha yavaşlıyor ama adalar arası aşırı kolay gidip gelebilirsiniz bununla. Söyleyeyim yani. Şöyle ta en üste kadar bir dakika, bir dakika. Böyle. Bir dakika. Heh. Böyle. Ta şöyle en üste kadar çıkayım. Buradan şunu yapıyorsunuz. Aşırı hızlı bir şekilde geliyor. Tabii ki de bende, bende gelmedi. Ama olsun. İkinci denizde videomuzu bitirelim. Şöyle hızlıca gidelim. Hatta bence böylesi daha iyi. Daha güzel duruyor. Burnum falan akıyor. Hastayım bayağı. Yani. İlk videonun başında niye roket olduğumu sormayın. Öylesine belki Zioles acır da, o Zioles miydi adı? Zioles acır da güzel şeyler verir diye yapmıştım. Ama çöp verdi. Çöp verdi. Evet, çöp. Ben olsam adını çöp koyardım. Ama adamlar Blade verdi. Eski adı Çöp'tü. Bence öyle kalmalıydı çünkü çöpe en yakın oydu. Yani. Bir de ona dört yüz bin lira verdim.
Düşünsenize. Diyelim şu roketi şu roketi dört yüz bine alıyorsunuz. Ya da çöpü dört yüz bine alıyorsunuz. Kötü, kötü bir fruit. Ve en iyi sanırım Phoenix varmış. Başka yok. İşte Dragon var. Bende de. En iyisi bende. Beleş. <coughs> Nerede beleş, oraya yerleş. Oha! Fist of Darkness çıktı lan. Videoya da güzel şey oldu bak. Tam kapanış saatinde iyi oldu, iyi. Hemen Dragon'la mı saldırsam? Dragon'la saldırmayayım bence ya. Fist of Darkness'tan çıkan yaratığa. Tabii on dokuz tane benim Dark Fragment'im var. Açayım göstereyim isterseniz. Bir dakika oğlum, ben nereye açıyorum? Şurada mıydı? Boss. Buradaydı, tamam. Bakın. Bundan yeni düşürdüm. Ee, nerede o? on dokuz tane Dark Fragment'im var. Yani. Gerek var mı Fist of Darkness'a? Var. Çünkü yani. Onu alınca kaç oluyor? dokuz bin. dokuz bin yüz civarında bir şey oluyor. Evet, dokuz bin yüz on beş oluyor. O zaman şu boss'u bir keselim. Öyle. Videonun kafa what the boss'u keselim ve kapanışı yapalım arkadaşlar. Birader beni niye kesiyorsun? Boss'u keseceğim, beni değil kardeş. Boss'u boss'u. Anladın mı? Lan ben boss değilim. Ama bu da bu da bir şey oldu. Lan ben boss değilim. Hayır hayır hayır. Bir de fanım başladı. Abo. Bir de fan başladı. Şu an kulağınız eriyebilir. Arkadaşlar kulağınız eriyebilir. Fanım çünkü acayip derecede çalışıyor benim. Yani.
Duyan duyamazsınız o kadar yani. De adam kesemez herhalde ya. yüz kırk bin can o kadar kolay kesemez herhalde. Değil mi? Öldük de kesemez kesemez o kadar kolay ya. Daha boss vardır inşallah. Yani. Hemen adam geldi lan. İyi bir şey yapam dedik. Gelmese olmaz zaten. Şöyle hafif eğimle çok daha hızlı gideriz biz buradan. Oğlum boss'un canı bayağı az kalmıştır şu an. elli sekiz bin. Abo! kırk sekiz bin. Acil yetişmem lazım. Lan beni niye alıyorsun? Of tamam. Yeppi. yirmi Dark Fragment. Ve yüz doksan beş bin para. Seninle yapacağım işi. Zayık Zoik varmış bizde de. Neyse. Böyle bütün e, East ve West hepsini gösterdim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.